Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabelerle otururken Cibril-i Emin geldi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'den sordu. Ey Cebrail, hiç yedi kat semadan yeryüzüne korku ve dehşet içinde hızlıca indin mi? Evet ya Muhammed. 3 defa dediğin şekilde indiğim oldu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Nasıl oldu anlatabilir misin? Birincisi, İbrahim Aleyhisselam ateşe atılırken Allah Celle Celaluhu bana dedi ki, sor bakalım İbrahim'in bizden bir dileği var mıdır? O sırada İbrahim Aleyhisselam ateşe fırlatılmış şekilde havada ilerliyordu. İbrahim Aleyhisselam'ı o zaman mancınık yöntemiyle ateşe atmışlardı. Cebrail Aleyhisselam hemen suratla indim yeryüzüne ve İbrahim Aleyhisselam'a sordum. Var mıdır istediğin bir şey? İbrahim Aleyhisselam cevapladı. Çekil, çekil ey Cebrail. Rabbimden geldiyse başım üstüne. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Bunun üzerine yaratan emretti. Ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ateşe serin ol, yere yumuşak ol buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya ikincisi diye sordu Cebrail Aleyhisselam'a. Cebrail Aleyhisselam yine İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i kurban edeceğinde bıçağın keskin yerini değil sırt tarafını İsmail Aleyhisselam'ın boğazına sürtüyordu. Kesmek için tam farkına vardı ve bıçağı ters çevirip İsmail Aleyhisselam'ın boğazına değdireceği sıra Rabbim emretti. Yetiş ey Cebrail, al şu iki koçu, İbrahim bunları kurban etsin buyurdu. İşte o sırada çok korktum yetişemeyeceğim diye ama şükürler olsun yetiştim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya üçüncüsü onu da anlat. Cebrail aleyhisselam ya Resulallah onu ne sen sor ne ben söyleyeyim. Rabbime en yakın olduğum yerdeydim. Kendi mekanımda ve yedi kat semanın en tepesi denebilir yerdeydim. Sen Uhud savaşındaydın. Savaş sırasında darbe aldın. Darbe alınca miğferin demiri yanağına battı. Ashab-ı kiram geldi yanına ve sana olan terbiyesinden dolayı o demiri eliyle değil de ağzıyla yanağından hafifçe çekti, çıkardı. İşte tam o sırada yanağından süzülen bir damla kan yere düştü düşecek.
Alemlerin Rabbi şöyle buyurdu. Yetiş ey Cebrail! Eğer Resulümün kanı yere düşerse andolsun ki yerde ve gökte bir tek canlı bırakmam buyurdu. Cebrail Aleyhisselam işte o anda tüm gücümle yeryüzüne Uhud'a yöneldim. O kadar hızlı indim ki yanağımdan süzülen kan tam yere damlamak üzereyken yetiştim ve kanadımın üzerine düşürdüm. Kıymetli kardeşlerim, Rabbim cümlemizi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Binlerce salatu selam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olsun. Bu gece idrak edeceğimiz Mevlid kandilinizi tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.